Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese selamlar. bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle sevkiyatlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Denizli Kale'ye Mehmet Kökçıkaran beyefendiye on adet Alman menşeli Holstein'ını teslim ettik. İnşallah birazdan hayvanlarını uğurlayacağız. Ekstradan bir de hediyemiz var yanında gördüğünüz gibi. Ee, Mehmet Bey, hayvanlardan memnun musunuz? Kendiniz seçtiniz, beğenerek, görerek.
Memnunuz. Allah razı olsun.
Bizlerden aynı şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Tekrardan hayırlı olsun. Sizler de bu kaliteli hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızda bulunan telefon numaralarından ulaşabilir. Konu hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ve ayrıca Kuveyt Türk'le yaptığımız anlaşma, özel anlaşma, sadece Kayalar Grup için geçerli olan bu anlaşma hakkında da detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ekstradan Ziraat Bankası kredileri, ekstradan güncel fiyatlarımız hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizleri takipte kalın, sevkiyatlarımız devam edecek. Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese selamlar. Ethem Batmaz Bey yanımızda, Antalya Korkuteli Bozova köyünden. Bugün altı adet Alman menşeli Holstein gebe düveyi kendisine teslim ettik. Birazdan da yola çıkacaklar. Ethem Bey, hayvanları kendiniz beğenerek görerek seçtiniz. Memnun musunuz?
Seçtim, memnunum.
Bizler de memnun musunuz?
Memnunum, Kayalar grubundan memnunum.
İnşallah tüyünce bereketini alırsın diyoruz.
Amin cümlemize.
Sizler de bu genetiği yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızda bulunan telefon numaralarından ulaşabilir. Konu hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ekstradan Kuveyt Türk Ziraat Bankası kredileri hakkında da bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz. Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese selamlar. İbrahim Zorlu Bey ve Şerife Zorlu Hanım yanımızdalar. Bugün Antalya Korkuteli'ne beş adet Holstein gebe düveyi teslim edeceğiz. Birazdan yola çıkacaklar inşallah. İbrahim Bey, hayvanları kendiniz beğenerek görerek seçtiniz. Memnun musunuz hayvanlardan?
Evet, çok şükür tavsiye üzerine geldik. İnşallah e, tavsiye üzerine memnun kalacağımıza inanıyorum.
İnşallah, inşallah. Bizlerden aynı şekilde memnuniyetiniz.
Aynı aynı memnuniyetimiz e, bir kat fazla.
Çok İnşallah, inşallah diyoruz.
İnşallah devamı gelecektir.
Ee, hayırlı olsun o zaman tekrardan tüyünce bereketini alın inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Sizler de bu genetiği yüksek hayvanlara sahip olmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızda bulunan telefon numaralarından ulaşabilir. Konu hakkında detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dilerim.